Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl bedava site kurulduğunu göstereceğim. TRGG'li galiba. Unuttum. Bedava site. Altta linki olacak. Evet. Şimdi istediğin web adresi, mesela efsane gamer veya ne koyalım? Deneme vol v1 salladım. E-mail adresinizi yazıyorsunuz. Bunu sallamayın arkadaşlar. Ama ben sallayacağım. Siz sallamayın sakın. Şifreyi de yazalım. Sonra ücretsiz web adresini oluştur. Aşağıdaki metin. Evet. Şu siteye bağlanalım. Neydi? İşte sayfalar, tasarım falan filan. Buradan sitene giriş diyelim. Neydi? Bedava. Neydi ha? Deneme vol v1 .trgg. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sitem oluştu. Buradan sayfalar, mesela örnek alt sayfa. Şuradan ismini değiştirelim. Denem bedava site. Evet, şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi şimdi ana sayfayı düzenleyelim. Deneme güzel site veya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan iletişim falan, iletişim de yapabilirsiniz. S S S. Şimdi mesajları nereden alacak derseniz. Mesajlar gördüğünüz gibi bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler, iyi oyunlar.